Bu üç uygulama telefonunu bir hacker gibi kullanmanı sağlıyor. Birinci uygulama, SmartKitTools. yirmiden fazla araç tek uygulamada, ses yükseltici, Q R okuyucu, seviye ölçer. Kullanırken kendini mobil tamirci gibi hissedeceksin. İkinci uygulama, Notisave. Gelen bildirimleri gizlice arşivler, silinen mesajları bile görmeni sağlar. WhatsApp'ta bu mesaj silindi, devri artık bitti. Üçüncü uygulama, AppHider. Uygulamaları galeride saklayabilir ve görünmez hale getirebilirsin. Kimse TikTok sapıklığını fark etmez. Yorumlara daha fazla gizli uygulama yaz, yeni listeyi göndereyim. Bu uygulamaları bilmiyorsan, telefonunun yüzde kırk potansiyelini kullanmıyorsun. Hangisini deneyeceksin? bir, iki, üç, üç. Yorumlara yaz. Abone ol. Beşinci uygulamayı sadece yorum yapanlara vereceğim.